Çok sigara içiyorsun.
Öyle bakıyorsun ki insana başka şans tanımıyorsun.
Bu kız mı? Hı hı. Neden kötü davrandın?
İnsan ol hocam. İyi davranınca çabuk unutuyor.
<clears throat> Şimdi diyelim telefonun çaldı. Zeynep arıyor. Diyor ki Kadir, Kadir gel diyor. Gel yardım et bana diyor. Gider misin?
Giderim.
Öleceksin. Yine de gider misin?
Giderim.
Öleceğini bile bile gidersin.
Kardeş giderim dedim. Anla işte giderim.
Gece uyumayan insanların gündüze sığmayan acıları vardır derler. İçinizde öyleleri de varsa sabır dilerim.
Yılanı öldürseler, aleyhim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Aleyhim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de.